Çare yok ki.
Deniz Feneri neydi?
<laughs> Deniz Feneri tabii Ankara odaklı iki bin sekiz yılında başlayan bir soruşturma ana tartışma noktasıdır. Gizli kalmıştır. Hakkında çok da e, devam eden bir süreç, yargılama süreci.
Hayır. Hayır şey için diyorum hani F E T Ö, e, şikeden bir şey anladık Ergenekon.
Evet.
Buradan ne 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 anladık?
E, o dönemde e, o dönemde Başbakanı e, Sayın Erdoğan, tabii tabii net.
Operasyon.
Almanya'dan gelen belgelerde bunu görmüyor insanlar ama bakın orada esas siyasi kişilik olarak Sayın Erdoğan vardır.
Orada bir FETÖ parmağı işi var mı?
Yani olduğu her zaman söylendi, rivayet edildi ama o tartışmadan, o dönemde, o güç yapısından e, çekinildiği de doğrudur. Yani biz tartışmayı daha ziyade şurada gördük. Dedik ki kardeşim siz bizi neyle yargılıyorsunuz ya? Elinizde hangi delil veri var ya? Palavra. Ne var elinizde ya? Almanya'dan getirdikleri efendim kopya bir takım kağıtlar. Efendim hard disk aslı yok ortada. Neyle beni yargılıyorsun burada oturuyorsun? Aslın yolsuzluğu, aslın dolanı. Bırak bu işleri ya. Milleti efendim esasında o dönemde, o dönemde ben size söyleyeyim birileri belki Ergenekon'a karşı, o iddialara karşı bir dava olarak böyle bir yöntemi, böyle bir şekli türetmek istedi bak. Bunların hepsi zamanla tarihte açıklanacak. Esasında Deniz Feneri dosyası ana dosyadır. Bu bahsettiğiniz FETÖ yapılanmasıyla ilgili ilk çatışmanın yaşandığı yerdir. Yaşanma zamanında söyleyeyim iki bin on bir yılıdır. Ben size söyleyeyim. Öyle e, millet anlatıyor. Sayın Başbuğ'un tutuklanması, efendim işte iki bin on bir yılında yapılan seçimler değil. Ana çatışmanın çıktığı noktada dava devam ettiği için de konuşmuyorum. Onu da söyleyeyim. Temsil ettiğim insanlar izin vermezse de biz konuşamayız. Bu işte öyle işte millet anlatıyor. İşte efendim asrın yolsuzluğunu yaptılar da geldiler de bırak. Bak, bırak neyi yaptılar? Delilin ne kardeşim? Koyduğun ortaya ne? Almanya'da pazarlıkla insanları alıyorsun, tutukluyorsun, koyuyorsun cezaevlerinin bilmem ne köşesine, savunma hakkını vermiyorsun, kabul ettiriyorsun. O yargılamayla mı gelip burada beni mahkum edeceksin? Ya burası müstemleke memleketi mi yani? Senin yaptığın yargılamayı ben doğru mu kabul edeceğim? Böyle bir dünya var mı? Benim yaptığım yargılamayı yerine göre tanımıyorsun sen. Deliller istedik, getirin dedik ya. Ne, hangi hard disk, hangi belge, hangi delil? Bak dava devam ettiği için de konuşmuyorum, söylüyorum.
Tamam, bunu bırakalım.